Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, yine çok güzel tam yazlık bir tığ işi projeyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi yapımı son derece kolay, bir o kadar da bakın hızlı ilerleyen bir model. Yazlık projeleriniz için inanılmaz güzel. Evet arkadaşlarım, her türlü yazlık projenizde değerlendirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bluzlar yapılabilir bu modelle. Direkt aklıma bluz geldi nedense. Rengimiz de çok güzel farkındaysanız. İplik olarak ne kullandım? Yarn Art Baby Cotton. Ben bu iplikle daha önceden bir tunik yapmıştım. Videosunu da sizlerle paylaşmıştım arkadaşlarım. Merak edenler için buraya linkini bırakacağım. Evet, tığ olarak ise şöyle 2,5 milimlik bir tığ kullandım. 2,5-3 milim elinizin ayarına göre kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, şöyle ipimizi sabitledikten sonra onun katları şeklinde zincir çekiyorsunuz. Evet, 3 tane 10, yani 30 tane zincir çektim. En son şöyle tırnağımı koyuyorum. Tekrar bir 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, geri gelip saymamak için tırnağımı koydum arkadaşlarım. Bunu da geri tekrar tırnağımı koyduğum yere geliyorum. Ve buraya bir sık iğne yapıp ilk yuvamı oluşturuyorum. Bu ilk yuvayı bu şekilde oluşturduktan sonra 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Alta geliyorum. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye giriyorum. Bakın 1, 2, 3 atladık. Dördüncüye giriyoruz ve bir sık iğne. Evet, tekrar 5 zincir. 3, 4 ve 5. Alta iniyorum. Bakın 1, 2, 3 atlıyorum. Şöyle dördüncüye giriyorum. Buraya bir yuva daha yapıyorum. 5 zincir. 1, 2, 3 atladım. Dördüncüye giriyorum ve bir yuva yapıyorum. Bir ilk sıra hep bu şekilde olacak.
5 zincir, 1, 2, 3 atlıyoruz. Dördüncü alttaki zinciri sıkı çekmeyin, gevşek çekin. Ona dikkat edin arkadaşlar. 3, 4, 5 zincir çektim. İniyorum alta, 1, 2, 3 atladım. Dördüncüye giriyorum. Yani alt tarafta yaptığımız yuvalar bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlarım bu şekilde kafesleri yaparak sona kadar geldiniz. Burada bir püf noktası var. Bunu söylemem lazım. Zincirinizi lütfen biraz uzun çekin. Çünkü bakın buradaki kafeslerimizin 3'ün katları şeklinde olması gerekiyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şu anda burada 9 tane kafes var. Yani 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 gibi 3'ün katlarından olması gerekiyor ki model tam olarak otursun. Dolayısıyla şimdi burada 9 tane ben kafes yapmışım. Şu sonuncuyu yaparsam 10 olacak, fazla olacak. Dolayısıyla bunu buradan kesebiliriz. Kesip çıkarabiliriz. Sıkıntı değil. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. Ve ikinci sıramıza başlıyoruz. Dönüyorum. Buraya geliyorum ve bir sık iğne. 2 zincir. Bu kafeste 7 tane double crochet. İkili trabzan. 7 tane olacak. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 zincir çekiyorum. Sık iğne. Evet, sık iğneden sonra burada 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya sabitliyoruz. Yani buraya bakın, trabzanların olduğu yere yanına 5 tane zincirden oluşan bir kafes oluşturduk. 2 zincir çekiyorum. Tekrar diğer kafese gidip 7 tane ikili trabzan. 7 tane. 2 tane zincir çekiyorum. Buraya single crochet. 5 zincir. Buraya geliyorum. Sık iğne. Evet, tekrar 2 zincir çekiyorum. Buraya gelip 7 tane yine Sona geldiğimde yine 2 zincir çekiyorum. Şöyle şuraya getiriyorum bunu. Sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 2 zincir çekip tığıma 2 tane alıyorum. Şuradan bakın nereye batacağız? Şuradan sayalım arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 5. yani tam şu köşeye batalım. Girelim. Yani kenar kısmını şu şekilde tam ortalayacak şekilde 1, 2 ve 3. Bu şekilde son kısmı da yaptık. Bakın bu şekilde başlamıştık. Aynı şekilde sonda da bir yuva oluşturmuş olduk. Bir zincir ve dönüyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim yine. Tığımın üstüne aldım. Buraya geliyorum bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane double crochet. Araya 3 zincir. 1, 2, 3. Tekrar bakın aynı yere batıyorum birinciye. Sadece bunu aynı yere batıyoruz. Bakın sondaki ve baştakini. 2, 3 ve 4. Evet, bu şekilde bakın bir üstünü geçtik. 2 zincir şuraya tam ortaya geliyorum. Şöyle bir sık iğne. 2 zincir, tekrar modelin üzerine geliyorum. 4 4 ayırıyoruz burayı. 3 zincir, aynı noktaya tekrar giriyorum bakın.
Evet, 2 tane zincir çekiyorum. Buraya geliyorum. Gördünüz mü? Tekrar 2 zincir çekiyorum. Buraya. Sondayız şu anda. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle şu şekilde ayarlayın kenar kısmını. Yani kaça giriyoruz? 1, 2, üçüncüye girdim. Şöyle sık iğne. Bir zincir dönüyorum. Buraya şöyle bir sık iğne ile çıktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne aldım. Şuraya geldim. Burada bu 4 tane trabzanı toplayacağız arkadaşlar. Bakın. Beklettim. Evet. Gördünüz mü? Tığımda 1, 2, 3, 4, 5. Böyle kapat. Şu kenardaki zinciri elinize göre 5 ya da 6 çekin. Bakın ben 5 çektim. Kasarsa 6 çekin. Burada 5 zincir çekiyoruz. Tığımın üstüne alıyorum. Şurada 3 zincir çekmiştik ya. Tam ortasına giriyorum arkadaşlarım. Ve buraya bakın 1, 2 ve 3. Bu şekilde küçücük bir gördüğünüz gibi kapatma yaptım. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Diğer dörtlü gruba gidiyorum. Şimdi bunları da toplayacağız. 1 beklettik. 2, 3 ve 4.
Gördünüz mü? Bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum araya ve tekrar ip aldım. Geliyorum, buraya atlıyorum. Diğer dörtlüye geçiyorum. Ve ne yapıyorum? Aynı işlemleri tekrar yapıyorum. Böyle. 5 zincir. Yine şu tam ortaya bakın. İkinciye pardon. Tam ortaya. 1, 2 ve 3. Kapadım, 5 zincir. 3, 4 ve 5. Tekrar burada ne yapıyorum? Şu 4 tanenin üstünü topluyorum. Bu sıramız hep bu şekilde farkındaysanız. Evet. Gördünüz mü? Böyle. Ne yapıyorum şimdi? Bir zincir çekiyorum. Tekrar diğer modelin üzerine gidip şuraya aynı işlemleri, şurada yapmış olduğumuz işlemleri burada da yapalım. Şimdi aynı şeyi buraya da yaptım. Bakın. Son kısımdayız. Nasıl bitiriyoruz? 2 tane zincir çekiyorum. Şöyle 2 tane sarıyorum. Bakın. Şuraya geliyoruz. Şöyle bir yuva yapıyorum. Evet. Şu şekilde bir uzun bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şuranın boyuna göre. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Buraya bir trabzan yaptım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, sık iğne. Trabzan demişim. Buraya bir tane sık iğne yaptık. Evet. 5 zincir çekip buraya bir yuva. Tekrar 5 zincir. Hemen öndeki kafese bir yuva. Tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Biraz uzaklaştırayım. Bu sefer bakın şuraya.
Şöyle. Şu ikisinin birbirine yaklaştığı yere de yapıyoruz farkındaysanız. Bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi neresi oldu arkadaşlarım burası? Şu başlamış olduğumuz yer. Aynı sıra, yani birinci sıraya bu şekilde tekrar başlamış olduk. Ne yapıyorum? Ne yapmıştık? Hemen bir göstereyim onu da. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekmiştim. Şuraya girmiştim. Hatırlarsanız. Tekrar 2 zincir çektim. Geldim buraya. Ne yaptım? 7 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 zincir. Buraya geldik, sabitledik. 5 zincir. Buraya geldik. Tekrar 2 zincir ve tekrar ne yapıyorum? Bak aynı çiçeğin hizasına aynı şekilde 7 tane ikili trabzanlarımızın olduğu sırayı, yani ikinci sırayı yapıyoruz arkadaşlarım şu anda. Aynı işlemler tekrar edecek. Çok basit. Yani şurada başlangıcını, yani kafesleri kurup da başlamayı yaptıysak zaten yeterli. Bundan sonra aynı şekilde devam edecek. Bakın kaç sıradan oluşan bir model? 1, 2, 3, 4. Evet, 4 sırada bir kendisini yenileyen bir model. Gördüğünüz gibi son derece basit. Bu şekilde şöyle de bir göstereyim. Böyle bir görüntü oluyor. Evet, yaz için çok güzel, dediğim gibi jile elbiseler olabilir, bluzlar olabilir, salaş yelekler olur, tunikler olur. Yani arkadaşlar aklınıza gelebilecek her türlü projede kullanabilirsiniz. Gayet güzel, gayet de kolay görmüş olduğunuz gibi. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.